Tekrar teşekkür ediyorum diyor.
I work for Arysta Life Science, who has the worldwide license rights for Wapiti. We are a Tokyo-based company that operates in roughly about 125 different countries.
Arysta Life Science firması merkezi Tokyo'da, Japonya'da olan 125 ülkede faaliyet gösteren bir tarım ilaçları firması.
World. Development consists of research in a way that can meet your needs as growers to reach. As a country or as a company, you can see
Görmüş olduğunuz gibi haritada dünyada faaliyet gösterdiği ülkeler 5 ana. 1981 yılında 30 sene önce kurulan bir firmayız. Merkezimiz İstanbul'da. Bölge müdürlüğümüz vardır. Cansa olarak son 5 yıldır artık farklı bir politika izlemeye, yeni teknoloji ürünlerin Türkiye'ye getirilip ruhsatlandırılması satışına odaklandık. Ve yaklaşık 7 yıl önce başlayan bir projedir. Wapiti ilacının ruhsatlandırma projesi bugünlere kadar geldi.
What we're really here to talk about is a new soil fumigant, a methyl bromide alternative called with the active ingredient iodomethane.
Wapiti ilacının aktif maddesi yani metilbromidin akrabası diyebiliriz. Ve ekim öncesi toprak işleyişi standartları arttırıyor kendisi resmen.
The Wapiti is a broad spectrum soil fumigant, which means its ability to control nematodes and weed seeds, as well as insects and soil diseases, make it a very broad spectrum chemical to apply in your tomato, in your cut flowers, in your greenhouses.
Wapiti aynen metilbromidde olduğu gibi geniş spektrumlu nematodlara, topraktan kaynaklanan hastalıklara, yabancı otlara ve topraktaki böceklere karşı etkili ve birçok sebzede, kesme çiçekte, çilekte tüm dünyada kullanılan bir fumiganttır. Biraz daha hareketli. Bu
The worldwide registration for this product, we have been actively registration in the USA.
1999 yılından itibaren dünyada ruhsatlara ilgili çalışmalara başladık. Ve şu an haritada gördüğünüz gibi Amerika Birleşik Devletleri, Türkiye, Japonya, Fas, Yeni Zelanda, buralarda ruhsat çalışmaları çok kısa sürede tamamlandı.
And coupled with that, we have a comprehensive stewardship program.
Sonra dikim yapabilmeniz ve bizim stewardship dediğimiz İngilizce Türkler satılıyor ama 3 katı da polietilen olduğu için bir 30 mikronluk filmden 30'luk filmden farklı değil sonuçları.
And finally, bringing the chemical, bringing the technology of the plastic films, we've also looked at the application equipment and have developed a core team that to deliver accuracy of the chemical through new application equipment and drip fumigation called Symmetry.
Evet, uygulamada sadece kimyasal değil, toprak tipi, su kaynağı, sulama sistemi,
So this technology
uygulamalarda yaptık. Burada bazı çiftçi arkadaşlarımız var, onlar da görüşlerini paylaşacaklar. Çiçekte çok ciddi uygulamalar yaptık. Sonuçlar çok güzel. Hatta bu sene bu toplantılardan sonra 300-400 dekarlık bir uygulama daha bekliyor bizi. Ve karantina uygulamaları dediğimiz konteyner palet uygulamaları önümüzdeki seneden itibaren başlayacak. İlacı pazara sunmadan önce bağımsız bir araştırma kuruluşuna çiftçinin beklentilerini sordum. Çiftçi görüşlerinizi söyler misiniz? Biz geldik size.
Evet.
Sümbül sorunu olduğunuzu öğrendik.
Evet.
Uygulamayı yaptık. Sonrasını sizden dinleyelim.
Uygulama yapıldı. %100'e yakın bir verim artışı oldu. Şu anda herhangi bir sorun yok. Sümbül sorunu yok şu anda.
İsteyen arkadaşlar gelip seranızı görebilir.
Tabii canım, Kısaçay Mahallesi'nde okulun hemen hemen yakın yani. Okula sıfır.
Evet. Geçen sene kaç ton almıştınız? Dönümden?
Çok çok düşük. Çok aşağı yukarı 3 kilo falan almıştım. Bu yıl herhalde 6 kiloyu geçti.
Anladım.
Verim olarak yani.
Oldu, teşekkürler.
Bu sadece güzlük sezonunda yani, komplesi değil yani. Sadece güzlükte aldık biz bunu verim yani. %100 artış oldu.
Teşekkürler. Görüşlerinizi alabilir miyiz? Olumlu yönleri, olumsuz yönleri varsa da buyurun.
Şimdi 2 yıldır ben kullanıyorum. Bizde aşırı nematot vardı. Sümbül mümbül sorunumuz yoktu. Nematodda tam kesin çözdüm. 2 yıldır tarlada hiç nematot yok. Verim de %100 arttı. 2,5-3 kilo alıyorduk. 5,5-6 kilo civarında bu sene verim aldık.
Başka ekleyeceğiniz bir şey yok.
Başka bir şey.
Memnun.
Onu buraya getirdik. Aslında bu iki tane çantadan oluşur. Diğer çantada sulama sistemiyle bağlantıları yapabilmek için gerekli olan parça. Bir de uygulamayı güvenli bir şekilde yapabilmek için hem uygulayıcılar açısından ve çevredekiler açısından ve çevre açısından bir takım kullandığımız bu maskeyi kullanarak yapıyoruz. Gaz maskesini kullanarak yapıyoruz. Ve uygulama sırasında ve uygulamadan sonra çıkan gazı bu dedektörle